Daha çekelim mi?
Hayır, çekme, gerek yok.
Şimdi daha güzel yere geldik. Bir tane daha değil. Çok güzel, hadi bastım.
Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Onu görmek imiş muradım. Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında.
Kaydet bitti mi?
Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.